9. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 88 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 8812. Darül Erkam adı verilen evin Müslümanlar için önemi nedir? Cevap: Darül Erkam Hazreti Peygamber ile ilk Müslümanların toplanarak bir araya geldikleri evdir. Mekke müşrikleri, Darülnedve denilen yerde toplanarak Müslümanlara karşı kararlar alıyorlardı. Bundan dolayı Hazreti Peygamber ve Müslümanlar rahat bir şekilde bir araya gelemiyorlardı. Hazreti Peygamber bu zorluğu aşmak için Risaletin 5. yılında, Miladi 615, aldığı bir kararla ilk Müslümanlardan Erkam bin Ebil Erkam'ın evini Müslümanlar için gizli buluşma yeri olarak tespit eder. Çünkü bu ev giriş çıkışlar için elverişli, etraftan gelen ve gidenlerin kolayca kontrol edilebileceği emin bir yerdi. Bundan dolayı Müslümanlar daha rahat bir şekilde bir araya geliyorlar, ibadet ediyor, İslam'ın ve imanın talimini daha iyi yapıyorlardı. Ayrıca müşriklerin baskı, zulüm ve desiselerine karşı tedbirler alıyorlardı. İşte Müslümanların ilk medresesi, ilk parlamentosu ve her türlü kararın alındığı ilk karargahları olan bu ev, İslam tarihine Darül Erkam olarak geçmiştir. Hazreti Peygamber'in Darül Erkam'da oturmaya başlaması ilk Müslümanların İslamiyet'i kabul tarihlerine bir esas teşkil etmiş, sahabilerin Müslüman oluşları, Resulullah'ın Darül Erkam'a girmesinden önce veya sonra şeklinde ta önlendirilmiştir. 13. İlk Müslümanların ortak özellikleri nelerdir? Cevap: İnançlı, cesur, peygamberimize sadık, sözünün eri ve İslamiyet için canlarını göz kırpmadan verecek özellikte insanlardır. 14. Müslümanlar hicret ettikleri Habeşistan'da nasıl karşılanmıştır? Cevap: Habeşistan'a hicret eden ilk Müslüman kafilesi, ülkenin hükümdarı tarafından iyi karşılanmış, dini ibadetlerini serbestçe ve gönül huzuru içinde ofa edebilme imkanına kavuşmuşlardı. Bu durumu haber alan Resul-i Ekrem Efendimiz, Mekke'de kalan Müslümanlara da Habeşistan'a hicret etmelerini tavsiye buyurdu. Resul-i Ekrem'in amcası Ebu Talib'in oğlu Hazreti Kafer'in başkanlığında Habeş ülkesine doğru yola çıkan ikinci kafile, önceki kafileden daha kalabalıktı. Onu kadın 92 kişilik bu toplulukta sağ salim, sırf dinlerini emniyet altına almak, ibadetlerini huzuru kalb ile ofa edebilmek gayesiyle Mekke'den ayrılıp Habeş ülkesine vardılar. Müslümanlar göç ederken, Peygamber Efendimiz her şeye rağmen Mekke'den ayrılmadı.
Müşriklerin eziyet ve işkencelerine göğüs germeye devam etti. Cenab-ı Hakk'ın hıfz ve inayeti altında Kuds'u ve ulvi hizmetini sürdürdü. 15. Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in İslam'ı kabul etmesi Müslümanları nasıl etkilemiştir? Cevap: Hazreti Hamza, Rama, hem güçlü ve hem de heybetli birisi olduğu için onun Müslüman olması İslam dünyasına büyük bir güç katmıştır. Hatta öyle bir güç katmıştır ki, müşrikler onu gördüklerinde susar tek kelime etmezdi. Hazreti Ömer, Rama aynı şekilde gücü, parası yerinde bir adamdı. Onun heybetli olması aynı Hazreti Hamza gibi İslam dünyasına güç kattı. 16. Müşriklerin yalnızca Müslümanlara değil Müslüman olmayan Haşimoğullarına da boykot uygulamasının sebebi nedir? Cevap: Müşrikler tüm çabalarına rağmen Ebu Talib'i yeğenini himaye etmekten vazgeçiremeyince Hazreti Muhammed'i, Siyav'ı, öldürmek için fırsat kollamaya başladılar. Durumu fark eden Ebu Talib, buna izin vermeyeceğini söyleyip tedbir alınca Haşimoğullarını dize getirmek için harekete geçtiler. Onları sosyal ve iktisadi baskı altına almak için boykot kararı aldılar. Yeminler ederek imzaladıkları karar metnini de Kabe'ye astılar. 17. Taifliler kendilerini İslam'a davet eden ve destek isteyen Peygamber Efendimiz'i nasıl karşıladılar? Cevap: Tiflilileri İslam'a davet eden Peygamber Efendimiz edep dışı tavırlarla karşılanır, kovulur, vücudu ve ayakları kana bulanır. Bir bahçeye sığınır ve şöyle der: Ya Rabbi, eğer bana karşı gazaplı değilsen, çektiğim beldi ve sıkıntılara hiç aldırmam, fakat senin esirgeyiciliğin bunları da göstermeyecek kadar geniştir. 18. Yesribliler 2. Akabe biatinde Peygamberimize, SAV, hangi konularda söz vermişlerdir? Cevap: Bu senenin hac mevsiminde, Kur'an muallimi Musab bin Umeyr Hazretleri, hem Medine'deki İslam gelişmeyi bizzat Peygamber Efendimiz'e bildirmek, hem de hac etmek üzere, Evs ve Hazreç kabilelerine mensup ikisi kadın 75 Müslümanla Mekke'ye geldi. Bunları temsilen bir grup Mescid-i Haram'da amcası Hazreti Abbas'la oturan Resul-i Ekrem Efendimizin yanına vardılar ve şu teklifte bulundular: Ya Resulallah! Biz oldukça kalabalığız. Seni yanımıza almak, size yardımcı olmak, uğrunuzda canımızı feda etmek, şahsınızı koruduğumuz şeylerden zatınızı da esirgeyip korumak üzere söz birliği etmiş bulunuyoruz. Bu hususta sizinle daha geniş konuşmak için nerede buluşalım? Nübüvvetin 13. senesi, 622, hac mevsiminde Hazreti Peygamber'i Medine'ye davet etmeye karar veren, ikisi kadın 75 Medineli, asıl niyetlerini gizli tutarak hac için Mekke'ye giden müşrik Medinelilerle birlikte yola çıktılar. Mekke'ye varınca Hazreti Peygamberle gizlice haberleşerek, hac vazifesinin ifasından sonra bir gece Akabe'de buluşmayı kararlaştırdılar. O gece Akabe'ye herkesten önce gelen Hazreti Peygamber'in yanında sadece amcası Abbas B. Abdülmuttalib vardı.
Abbas bir konuşma yaparak Hazreti Muhammed'in kendi kabilesi arasında şerefli bir yeri bulunduğunu, ona inananların bağlılıklarından dolayı, inanmayanların da aynı soydan oldukları için onu korumayı bir vazife bildiklerini, buna rağmen Hazreti Muhammed'in Medinelilerin davetini kabul ederek oraya hicret etme arzusunda olduğunu söyledi. Hazreti Muhammed'i memleketlerine götürdükleri zaman başlarına çeşitli sıkıntılar gelebileceğine, bütün Arap kabilelerinin kendilerine düşman olacağına dikkatlerini çekti. Böyle bir durumda onu düşmanlarına teslim edeceklerse, bu işten şimdi vazgeçmelerinin daha iyi olacağını ifade etti. Medineliler söylenenleri kabul ettiler ve Hazreti Peygamber'e istediği şartlarda biata hazır olduklarını belirttiler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber bir konuşma yaptı, Kur'an okudu, onları İslam'a daha kuvvetle bağlanmaya teşvik etti. Hicret ettiği takdirde kendisini canlarını, mallarını, çocuklarını ve kadınlarını korudukları gibi koruyacaklarına, rahat günlerde de sıkıntılı anlarda da ona itaat edeceklerine, bollukta da darlıkta da gerekli mali yardımları yapacaklarına, iyiliği emredip kötülüğe engel olacaklarına, hiç kimseden çekinmeden hak üzere bulunacaklarına ant içip biat etmeye davet etti. Orada bulunan Medinelilerin hepsi bu şartlarla ona biat ettiler. Bundan sonra Hazreti Peygamber'in emri üzerine, Peygamberle aralarındaki irtibatı sağlayacak 12 temsilci, nakip seçtiler. Bu anlaşmaya da İkinci Akabe Biatı denildi. İkinci Akabe Biatı, savaşla ilgili hususları ihtiva ettiği için Beyatül Harbar adıyla da anılmıştır. Bu anlaşmadan sonra Hazreti Peygamber ashabına Medine'ye hicret etmeleri için izin verdi. Aynı yıl içinde kendisi de Hazreti Ebu Bekir'le hicret etti. Böylece İslam tarihinde yeni bir dönem, Medine dönemi başlamış oldu. 19. Allah Resulü, SAV, hicret yolculuğu için ne gibi tedbirler almıştır? Cevap: Hicret, Mekke'nin fethi ve İslam devletinin kuruluşu açısından çok önemlidir. Peygamber Efendimiz, Siyav'ı, hicrette bile sebeplere dayanarak ve tedbirini alarak Mekke'den ayrılmıştı. Hicretin sebepleri arasında bilindiği üzere Müslümanlara yönelik olarak Resulü Ekrem Efendimizin Taif dönüşünde müşriklerin zulmü artmış ve can ile mal güvenlikleri tehlikeye girmişti. Hatta Yisir ve Sümeyye işkenceyle öldürülmüş ve Bilid-i Habeşi büyük zulüm görmüştü. Bunun üzerine ilk hicret, Peygamber Efendimizin izniyle Habeşistan'a yapılmıştı. Aralarında Hazreti Peygamber'in kızı Rukiye, Zibeyr B., Avvam ve Musab B., Umeyr gibi meşhur kişilerin de bulunduğu ilk gruptan sonra ikinci grup ve diğer gruplarla bu sayı 80'i geçmişti. Özelde Hazreti Peygamber'in ve Mekkeli Müslümanların Medine'ye göçünü ifade eden hicret, kişinin herhangi bir şeyden bedenen, lisnen veya kalben ayrılıp uzaklaşması demek. Hicrin mastarından ad alan hicret, terk etmek, ayrılmak ve ilgisini kesmek anlamına da gelir.
Biz, bir yerden bir başka yere hicret edene muhacir veya muhcirin, bu muhacirlere sahip çıkana da ensar unvanı veriyoruz. Peygamber Efendimiz'e göre hicret, azaba götürecek kötü şeyleri terk etmektir. Ona göre, muhacir, Allah'ın yasakladığı kötülük ve günahları terk eden kimsedir. Yine hicret, bir yerde haramları terk edip kötülüklerden uzaklaşmak ve nefsi terbiye etmek maksadıyla yolculuğa çıkmak veya kalben veya zihnen halkı terk etmektir. Resul-i Ekrem Efendimiz, kendisine suikast düzenlemek için gelen evden Hazreti Ali, Kerremallahu vechhe, yatağında bırakarak kapı önünde nöbet tutan müşriklerin gözüne kum saçarak ve Yasin-i Şerif'i okumak suretiyle ayrılarak Hazreti Ebu Bekir'in evine gitmişti. Hicret hazırlıklarına bu evde başlanmış ve uzun yolculuğa dayanıklı develerden satın alınarak beraberce gizlice arka kapıdan çıkarak Sevr mağarasına sığınmışlardı. Hoca Ahmed Yesevi'nin çokça dillendirdiği o meşhur Yarkıgar yoldaşlığı da bu mağarada başlayacaktı. Müşrikler mağara önüne kadar geldiğinde Hazreti Ebu Bekir korkacak, hüzünlenecek ve endişeye kapılacaktı. "Korkma! Ye Ebu Bekir, Allah bizimle" sözü, Ebu Bekir'i teskin edecek ve güvercin yuvası ile örümceğin ördüğü iki yol arkadaşını Allah'ın izniyle koruyacaktı. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan güneşi, Hazreti Ebu Bekir ile birlikte 3 gün kaldıkları o mağarada Mekke'den ayrıldığı için hüzünlendiklerinde, Cebrail gelecek ve Kasas suresinde geçen Mekke'ye tekrar döneceklerine dair müjdeyi Hazreti Peygamber'e bildirecekti. Allah tarafından kıyamete kadar korunmasına rağmen insan peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa Siyavı Efendimiz, hicret yolculuğuna çıkmadan önce ve sonrasında hep sebeplere dayanarak hareket edecek ve tedbirini alarak yola çıkacaktı. Hatta Ebu Bekir'e satın alınan o devenin parasını ödeyecekti. Buradan alınacak iki kıssa var. Her şeyde sebeplere dayanmak ve düşman karşısında uzun bir yola, yolculuğa çıkılacağında her türlü tedbiri önceden almak. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 88 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.